Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ben kendimi biraz geliştiriyordum. Roblox'dayız. Şu anda ilk kafalıyız, sonra tırtıl kafalıya geçeceğiz arkadaşlar. Ben şuraya alayım. Sağ sol, sağ sol. Oo, kafa tasla gitti. Arkadaşlar bu arada bu sizler giderken biz de sohbet edelim. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanala abone oluyor musunuz? Abone olmadıysanız devam ettirmeyeceğim. Oldunuz mu? Oo, sesler geliyor. Tamam, o zaman hadi devam edelim. Şu an biz bundayız. Buna geçeceğiz. Çok eski. Çıkalım. Şimdi biz o tırtıla geçtikten sonra ona geçeceğiz arkadaşlar. Hastayım arkadaşlar. Oo. Ah, hadi bakalım sohbet etmeye başlayalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın 166 abonedeyiz. Ama aboneler batın siz. Bizim kanalımız geride kalmayacak. Maç işime geldi kanalı asla geride kalmayacak. Hadi basın. Arkadaşlar son. Bir daha alırsak buna geçiyoruz.
İki kafalıya gidiyor, çok kötü oluyor. Bu arada Roblox 7770 kanalına abone olmayı unutmayın. Orada çünkü benim arkadaşım, ona kanal açtım. O da video çekiyor. İnşallah ona da abone olursunuz. Bana da, en çok bana <laughs> diyorsun. Hayır ya. Son bir arkadaşlar. Şarkı da açalım. Bu böyle gitmez. Şey açalım. Hüznü Hecem açalım. Onu ben full şarkıyı biliyorum ben. Aşağıda da işte.
Alo.
Az sonra başladıktan sonra ben de söyleyeceğim.
Çok iyi olmuş be. Çok güzel olmuş be. Sağ ol. Çok güzel olmuş ya. Ama nasıl yaptın? Sen çok fena.
Sağına soluna bak, dikkatli ol. Sevdiğin ne varsa dikenli yol. Cahile soruyor diyor biter mi yol. Mevsimde kışı sildim yaş terliyorum. Gözümde bazen de yaş damlıyor. Erkek alamaz diyen yalan diyor. Ben de roman diyor. Hikaye mahallede topraklı yol. Gidiyorum gündüz gece. Düşte görüyor gündüz gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Ondan bu şarkımın adı Hüznü Hecem. Bir çocuk gördüm bale çekiyor. Aşk gördüm sevda çekiyor. Sana gördüm kafa çekiyor. Güvenlik bastoruma beni kesiyor. Bu yalnızlık sorma. Bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Yalnızlık soruna bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Kişi başında var muhabbet. Seven sevilmiyor, aşk nokta net. Benim hiç önemli değil artık. En dibe düştük, şükürlerle kattık. Bazı akşamlar benden mahcup. Depresyona kilitlenip kalmıştır hani. İki tişört yırtıp Salvador Dali. Koli koli yalnızlık kargola. Her bayram içimde balkona. Bana romantizm bana. Bak bana, birazdan gideceğim. Sevmeyecek.
Söz sana gidersen Bizde verilmez koparılan
Gelmeyeceğim. Yalnızlık soruna bir yere geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık soruna bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Bu yalnızlık soruna.
Premium'la müziklerin ışık saçsın. Arkadaşlarınla jam oturumu başlatıp en sevdiğin şarkıları paylaş. Reklam araları olmadan hep birlikte dinle. Sınırsız şarkı atlama hakkı ve tekrar çalmayla en sevdiğin albümleri istediğin sırada dinle. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Üşütmeyi öksürükle sökersin. Yalnızken illaki de içersin. Soğukta çay, sıcakta buz. Kaşıma yaramı ben
Onu baga soktum. Para alamadım.
Yerin dibinde iyiler üstünde
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Size de bay bay. Bay bay.